Ay. Ah, özlemişim yazlığımızı. Ah.
Ben de.
Gelmeyeli bayağı uzun zaman oldu. Ah, bakalım suyumuz nasıl? Babanızın da önden gelip hazırlaması çok iyi oldu. Su da sıcacık.
Hemen yüzmeyi öğrenmek istiyorum.
Girelim mi hemen? Ablan sana öğretecek. Aç mısınız bu arada? Anne, zaten gelmeden önce arabada bir tane hamburger yemiştik.
Evet, ben zaten hamburgerden sonra şeker de yedim.
Doğru, şekeri biraz fazla kaçırdınız. O zaman midesi bulanan var mı?
Hayır.
Hayır. Tamam o zaman yüzebilirsiniz. Ben hiçbir şey yemediğim için gidip birazcık bir şeyler atıştıracağım.
Tamam.
Üf, neden yüzmeyi bilmiyorsun ki? Ben kendim yüzmek istiyordum. Bekle ben biraz alışayım suya. Su da sıcacık. Ah. Gelecek misin?
Çok korkunç ve derin görünüyor.
Sana bu yüzden yüzmeyi öğreteceğim zaten. Derin olduğu için ve boğulma diye.
Peki beni tutacak mısın?
Yok kardeşim, seni tutmayacağım, boğulmanı izleyeceğim. Hadi atla. Kucağıma gel. Üç, iki, bir. Şimdi ben seni tutuyorum. Sen yüz, tamam mı? Tamam. Hey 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 hey. Hani tutuyordum. Oh. Tamam. Harikasın. Hey hey, nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam, bu kötü bir fikirdi. Direkt tutarak yüzdüreceğim ilk önce. Hatta gel kenarları tutunup böyle yüzdürelim, tamam mı?
Tamam.
Atla. Tamam, şimdi tutun. Bu şekilde ayaklarını çırp.
Yüzüyorum, yüzüyorum. Batıyorum.
Kardeşim. Ah.
Merak etme.
Ah. Kardeşim, hayır.
Yüzüyorum, yüzüyorum.
Aa, yüzmeyi öğrendin. <laughs> İnanmıyorum. Ne kadar hızlı öğrendin. <laughs> Benim öğrenmem iki haftamı almıştı. <laughs> Yüzmeyi bu kadar hızlı öğreneceğini düşünmüyordum. Biraz hızlı çırpıyorsun patilerini. Sanırım az sonra batacaksın. Hayır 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 batmayacaksın batmayacaksın. Güven kendine biraz. Ah. Ah, iyi. Sanırım öğrendin. Hemen gidip anneme haber vereceğim. <laughs> Hani nerede? Yüzüyor mu? Evet anne, onu havuzda bıraktım. Aynı bıraktığım yerde duruyor olmalı.
Daha yeni yüzmeyi öğrendi ve onu havuzun içinde mi bıraktın? Ha, süt, süt. Boğuldu, öldü süt, süt. Yok, hiçbir yerde yok. Süt, süt. Süt. Aa, süt yüzüyorsun.
Sadece dalmayı da öğrenmek istemiştim anne. Özür dilerim.
Ah, sana bir şey olmadı ya. Neyse, yarış yapmaya ne dersin?
Evet.
Bir, iki, üç.